Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. Sizler için seçtiğim yine çok sağlam bir soru çözeceğiz. Sağlam, içerisinde birden fazla bilgiyi barındıran ve aynı zamanda bilgiyi kullanabilme yeteneğini ölçen gerçekten çok iyi bir soru. ÖSYM'nin tarzı da bu zaten biliyorsunuz. Yine ufkunuz açılacak, yine bakış açınız derinleşip genişleyecek. Bu arada arkadaşlar destek için diyorum, videoya bir beğeni atar, yorumlara düşüncelerinizi yazar ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup arkadaşlarınızla da paylaşırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Çünkü bu platformda destek ancak ve ancak beğeni, yorum ve paylaşımlarla oluyor biliyorsunuz. Sizin desteğiniz demek benim motivasyonum demek. Şimdiden herkese teşekkürler diyorum. Soruya geçiyorum arkadaşlar. Bu bir yamuk sorusu ama sadece bir yamuk değil tabii ki. Çözdükçe göreceksiniz zaten. Şimdi arkadaşlar soruyu okumakla başlıyoruz her zaman gibi ve yine hatırlatıyorum. Her bir kelime, her bir cümle, her bir veri sizler için mesajdır. Vermiş olduğu her şeyi kullanacağız ve yine adım adım, basamak basamak sonuca doğru gideceğiz. A B C D bir yamuk ve A B C D'ye paralel diyerek başlamış. Şimdi söylediğini hemen belirtiyoruz. Madem A B D C'ye paralel, mutlaka arkadaşlar paralelliği göstermeniz gerekli. Paralelliği göstermezseniz bilgiyi de kullanabilme noktasında tıkanırsınız. Onun için kesinlikle paralelliği göstererek başlıyorsunuz. Sonra A E'nin E F'ye dik olduğunu söylemiş. Soru üzerinde de belirtmiş. Buraya da geleceğiz arkadaşlar soruyu çözerken. elli dört derecelik açı var. E D'nin A F'ye eşitliği belirtilmiş ve E C iki E B oranı verilerek X açısının kaç derece olduğu istenmiş. Her bir veriyi kullanacağız. Oranı şeklin üstüne yerleştirmekle başlıyorum. E C iki E B olduğuna göre ben buraya A dersem burası da ne olur? iki A'ya eşit olur. Güzel. Şimdi birbiriyle alakasız eşit uzunluklar görüyorsunuz. Bu aklınıza hemen neyi getirmeli arkadaşlar? İkiz kenar üçgeni getirmeli. Saklı ve onu siz çıkartacaksınız. Tamam, şimdi bunu da belirttikten sonra şöyle bir bakın bakalım arkadaşlar soruya. Ne yapmanız lazım? Nasıl başlamanız lazım? Ve ilk hamleniz ne olmalı? Bakıyorsunuz soruya ve evet bire iki oranı var. Arkadaşlar dörtgensel bölgelerde hele ki paralellik varsa o zaman verilen oranları kullanmak için yapmanız gereken ilk hamle ek çizimdir. O ek çizimi yaparken de ya dışa doğru bir uzatma yaparsınız veyahut da içten paralellere bir paralel çekersiniz. Bakın burada D C ile A B'nin paralelliği, ya böyle bir paralel çekmem gerekli bu paralellere veyahut da aynı noktadan dışarıya doğru bir uzatma yapıp A B paralelinde uzantısını aldıktan sonra kesiştiriyoruz. Sonra da arkadaşlar karşımıza gördüğünüz gibi bir kelebek geliyor. Buraya da ben T noktası diyeceğim. Sizler için şuraya da bir not düşeceğim bakın. Eğer dörtgensel bölgelerde paralellikle birlikte e, oran söz konusuysa ben kısaca yazıyorum arkadaşlar. Paralellik var, oran var. Bu ikisi olduğu zaman karşınıza gelecek olan şey Benzerlik. Evet, benzerliği yakalayacaksınız. Kelebeği belirgin hale getirmek için şöyle içini boyuyorum. Ve işte bizim uzatmayla oluşturduğumuz kelebeğin diğer kanadı şu anda daha belirgin oldu değil mi? bire iki oranı olduğuna göre kelebeğin kollarındaki bütün oranlar bire ikidir. Yani E T'ye ben Y dersem örneğin bu durumda E D de iki Y'ye eşit olacak. Yine paralellikten dolayı bakın arkadaşlar Z'yi kullandığım anda şu açıda ne oluyor? X'e eşit oluyor. Tamam, kelebeğin işini hallettik. Bundan sonra E D'nin A F eşit olduğunu vermişti. E, E D iki Y olduğuna göre A F uzunluğu da iki Y'ye eşit olmalı diyerek gösterdim. Ve buraya kadar tek bir hamle yaptık bakın. Nedir o? Bize verilen bire iki oranını kullanmak için dışa doğru uzatma yapıp kelebeği oluşturduk. Ve şimdi geliyoruz ikinci hamleye. Tekrar dikkatle bakıyorsunuz. Hangi bilgiyi kullanacağız? Neye sıra geldi bakın şimdi? A E E F'ye neydi? Dikti. Yani A E F bir dik üçgen. Ve arkadaşlar bu dik üçgenin hipotenüsü gördüğünüz gibi iki Y uzunluğuna eşit. İşte ikinci hamlemiz. Bir dik üçgende ne yapılır diye sorsam size. Arkadaşlar bir dik üçgende üç şey yapılır. Dik kenarlarla ilgili veri varsa eğer tabii ki Pisagor, dikten dik geldiyse Öklit, bunlarla ilgili herhangi bir veri yoksa o zaman geriye ne kaldı? Üçüncüsü muhteşem üçlüyü oluşturmak. Muhteşemi ortaya çıkartmak. Zaten dik üçgenin hipotenüsüyle ilgili bir veri söz konusuysa kesinlikle yapmanız gereken şey muhteşemi ortaya çıkartmak. Şimdi bunu yapmak için de bakın A E F üçgeninde E noktasından kenar ortayı çiziyorum ve iki Y uzunluğunu Y'ye Y diye ayırıyorum. Tabii ki kenar ortayda Y kadar olacak. Buradaki arkadaşlar şu e, fazlalık olan yerleri bir sileceğim. Karışıklık olmasın. Evet, şunları bir silelim. Nasıl olsa hallettik. Şimdi geldi mi ikizkenar üçgenlerde? Geldi. Şu noktaya da M noktası diyelim. M E T üçgenine yoğunlaşın arkadaşlar. Manisa, Edirne, Trabzon üçgeni. İkizkenar üçgen. O halde taban açıları x'e x olmalı mı? Olmalı. Hemen sol tarafa dönüyorsunuz. Aydın, Manisa, Edirne üçgeni. İkizkenar olduğuna göre iki iç bir dışı vereceğine göre bu açılar x bölü ikiye x bölü iki olur mu? Olur. Ve tabii ki soru da biter mi? Biter. Arkadaşlar artık şu anda çok dikkatli bakıyorsunuz bilgiyi kullanabilme adına. Soru bitti artık. Sadece göreceksiniz ve sonuca gideceksiniz. Paralellik. Yine paralellik. Bakın üzerinden geçiyorum yeşille. Şöyle daha net görün diye. İşte bu şekilde. Evet arkadaşlar gördünüz sanırım değil mi?
Yeşille geçmiş oldum. Dikkat edin. Yan tarafa da çizeceğim aynı olayı. Bir yan gelip yatmış M diyorum ben buna. İşte böyle. Şu açı X, burası elli dört, burası da X bölü iki. Olay bitmiştir, değil mi? Çünkü M'nin içindeki açıların toplamı dıştaki açıya neydi? Eşitti. Ya da sağ, sol, sağ diyorduk. Aynı yöne bakan açılar toplamı diğer yöne bakan açılar toplamına eşittir. X ile x bölü ikinin toplamı elli dört ise eğer buradan üç x bölü iki elli dört olur. Sonra da işleme devam diyorum. üç ile elli dördü sadeleştirdik. on sekiz geldi. on sekiz ile de ikiyi çarptığımız zaman otuz altı olur. Doğru cevap da C şıkkı bulunur. Bu soruyu da bu şekilde hallederiz. Şunu da size ek bilgi olarak vereyim arkadaşlar. Özel dörtgenler demek ki bu özel dörtgenlerin içerisine başta yamuk olmak üzere paralel kenarların hepsi girer. Yani eşkenar dörtgen, dikdörtgen, kare ve yamuk. İşte bu özel dörtgenlerde paralellik demek doğruda açı demektir. Ve paralellik size iki şey getirir. Burada olduğu gibi bir açı eşitliği getirir. Bakın biz Z'den X'in eşitliğini yazdık. Ama bunun yanında paralellik bize aynı zamanda ne getirir? Tabii ki benzerlik getirir. İki şey, bir açı ve ikincisi de benzerlik. O zaman arkadaşlar herkese yeniden iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.